Fransa'ya gitmek mi, Gürcistan'a gitmek mi?
Ama Fransa'ya nasıl gideceğini anladın değil mi?
Pasaportsuz tırla.
Valla o durduğunuz evin içinde, odanın içinde siz yarım saatten fazla yer değiştirmeden durabiliyor musunuz?
Yok.
Ben de duramam. O tırda havasız bir şekilde o kasaların arkasında veyahut da orası riskliyse şaftın üstünde saçınızı şaft bir doladı mı Allah göstermesin. Allah muhafaza. Ha bone takarız, bere takarız diyorsunuz ama rüzgarın şiddetiyle o da çıkar.
Sana şu kadarını söyleyeyim.
Evet.
Sana şu kadarını söyleyeyim. Versene.
Duyuyoruz değil mi şu an?
Tırla göndertebilecek çok yakın bir arkadaşım var. Sultan bizzat tanıştı kendisiyle. Fransa'ya bizzat gidebiliriz. Bir de Gürcistan hakkımız var hala. Sence hangisi?